Sayın İlhan.
Teşekkür ederim başkanım. KIRŞEHİR sınırları içerisinde Hirfanlı Barajı'nı barındırmasına rağmen ildeki derelerin az olması ve trajik bir şekilde Kızılırmak'tan yararlandırılmaması sebebiyle ovalık alan ve sulanabilen tarım arazileri bakımından oldukça yetersizdir. DSİ tarafından Hirfanlı Barajı'ndan Konya Kapalı Havzası'na sulama maksatlı proje işi sözleşmesi yüklenici firma ile imzalanmıştır. Kırşehir'in kendi il sınırları içinde yer alan baraj göletinden tarımsal sulama anlamında yararlanamıyor olması ve sulama projelerine başka iller dahil edilirken Kırşehir'in dışlanması büyük tepki toplamıştır. Diğer alanlarda olduğu gibi bu konuda da Kırşehir hükümetçe görmezden gelinmiş ve cezalandırılmıştır. İktidar Partisi yetkilileri de Kırşehirleri manipüle etmek ve kendi acizliklerini örtmek için 2013 yılından beri yılan hikayesine dönen Yamula Barajı sulama projesi ile aziz Kırşehirleri aldatma aymazlığına düşmüşlerdir. İPARD gibi tarımsal hibe desteklerinden de siyasi saiklerle muaf tutulan Kırşehir çiftçisi hak ettiği cevabı iktidara seçimde mutlaka verecektir. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Teşekkürler.